Kardeşlerim, insan büyüklerin dediğine göre hem kalbi olan hem aklı olandır. Biz bazen kalbimizin dediklerini yapar, bazen de aklımızın yattığı işleri yapmaya gayret gösteririz. Acaba hiç düşündük mü? Yaptığımız işlerin yüzde kaçını aklın telkiniyle, yüzde kaçını kalbin meyliyle ve kararıyla ortaya koyuyoruz? Araştırıp bakmışlar. Bilenler sormuş ve cevabını bulmuşlar. Demişler ki bir insan yüzde otuz aklının dediklerini yapar, yüzde yetmiş ise kalbinin dediklerini dinlermiş. Kalbinin onay verip aklının onay vermediği şeylerde yüzde yetmiş kalbin dediği yerine gelirmiş. İkisinin ittifak ettiği şeyler belki de çok az. Ama çatıştıkları zaman da akıl yüzde otuz sözünü dinletir, yüzde otuz galip olur, kalp ise yüzde yetmiş. Peki kalbin dediğinin olduğunu düşünelim. Yüzde yetmiş kalbimizin dediklerini yapıyorsak, o kalpte nefsin arzularıyla doluysa, dünya sevgisiyle doluysa, kainatın suretleri o kalbe mıhlanmış ve o kalp Allah'ın hiçbir tecellisinden nasip almıyorsa. Şimdi aklın hayır demesine rağmen, aklın onay vermemesine rağmen kalp dünya ile kol kola olduğu için her vakit nefsin ve dünya sevgisinin gereğini yerine getirecektir. Ve yüzde yetmiş verdiği kararlar hep yanlış olacaktır. Mesela Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri cemaatin faziletini anlatırken herkesin aklının kabul edeceği bir misal verirdi. Buyururdu ki hadis-i şerifte cemaatsiz kılınan namazla cemaatle kılınan namaz kıyas edilirken en az yetmiş yedi kat cemaatle kılanın faziletli olduğu anlatılırdı. Peki bizim satılık yumurtamız olsa, çarşamba pazarında bir yumurtayı bir liraya, Beykoz pazarında yirmi yedi liraya alıcı bulacağımızı bilsek, kolaydır diye çarşambada oturuyoruz diye satacağımız yumurtayı çarşambada satar mıyız? Yoksa ne kadar uzak olursa olsun malımız yirmi yedi kat değer kazanacaksa biz bu malı tutup Beykoz'a, velev ki gece yarısı erkenden uyanma pahasına da olsa Beykoz'a mı götürürüz? Aklın burada vereceği tek bir cevap var. Aksini söyleyene ancak ahmak nazarıyla bakılır. Hiç tereddüt etmeden yaya da olsa akıllı bir tüccar malını çarşambada değil Beykoz pazarında satılığa çıkarır ve yirmi yedi kat kazanır. Peki aynı şeyi namazlarımız için niçin gerçekleştiremiyoruz? Madem aynı akıl bize bu hususta da yol göstersin.
Bu hususta da bizi ikna etsin. Bu hususta da kolumuzdan tutsun, gecenin yarısında herkesten önce bizi mescide götürsün. Olmuyor. Niçin olmuyor? Birinci misalde yumurta meselesi dünyevi bir meseledir. Dünyevi bir kârdır. Akıl bunun doğru olduğuna, kârlı olduğuna hükmediyor. Kalbimiz de zaten dünya sevgisiyle dolu olduğu için akıl ve kalp kol kola girip hiç rahatsızlık duymadan, hiç vicdan azabı duymadan, hiç nefis yapmadan yayan da olsa Beykoz pazarına gidiyor. Ama iş ahiretle alakalı, iş ibadetle alakalı, iş ubudiyetle alakalı bir hususa vardığı zaman da aklımız doğru diyor. Peygamberin söylediğinde asla yanlış yok. Hocanın verdiği misal de gayet açık. Evet, biz kabul ediyoruz. yirmi yedi birden fazladır. Akıllı bir adam kazancını, karını düşüren namazını cemaatle kılmalıdır diyor. Ama kalbe aynı şeyi anlatmak zor oluyor. Yüzde otuzluk akıl yüzde yetmişlik kalbe hükmedemiyor. Çünkü kalp nefsin arzularıyla dolu, dünya sevgisiyle yüklü olduğu müddetçe akıl ne derse desin kalp onu kolay kolay dinlemiyor. Onun için de ümmetin ekserine baktığımızda namazlar cemaatsiz kılınıyor. Günler Kur'ansız geçiyor. Geceler ibadetsiz tüketiliyor.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.